Hayır, sen nereye geçiyorum? Ben nereye geçiyorum?
Evet, arkalardan geliyor.
Ben geçiyorum.
Kaç bardak?
Göreceğim.
Pudra şekeri içinde mi? Nişastası içinde mi?
tamam. Yalnız
Bilmiyorum. Pudra şekeri içinde mi? Bol bol kurabiye çeşidi yapıyoruz. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz hocam. Çok güzel.
Oo.
Şunları da çekelim.
Evet. Nasıl yapıyormuşuz?
Arkadaşım sanat icra ediyor.
Oo, kırmızı biberler. Evet.
Hocam
Evet. Çekeceğim. Evet, gül kurabiye yapıyoruz şu anda.
Tam ortada. Gibi seni. Neler yapıyorsun?
Bakın tuzlarımız, hamurlarımız.
Tepsi tepsi. Al, al.
Göster, göster resim.
Evet. Kezban abla tepsi de gönderir misin?
Oo.
Gönderemem ki. Bayıldım.
Harika, harika, harika.
Ben buraya diyorum bayıldım diye. Evet.
Harika, biz harikayız ya. Herkese selam olsun arkadaşlar. Evet.
Evet, devam ediyorum.
Yok yok, o büyük olsun. Az solist olsun. Tamam, tamam olsun olsun çünkü onun Gülşen'cim.
Evet, beni çeker misiniz? Hocam öğretti bana bunu.
Ya. Haydi bakalım. Evet.
Küçük değil mi ya? Onu nasıl Deneyelim mi?
Harikayız. Şeker hamurunun modelleme çubuklarını her şeyi kullanıyoruz. Barış'ımız pişiriyor. Pişiricimiz fırın başı. Fırınımız. Haydi Barış. Barış Usta gönder fırına. Saygılar efendim, biz devam ediyoruz.
Onu nereye yazdık?
Evet.